Bugün olmuş olan bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Sonra eskiden olmuş olan bir olayla bağlantılandıracağım. Duası makbul insanlar var. Kıymeti Allah katında olan insanlar var. O insanlardan biri, ondan bahsedeceğim. İyilik karşılıksız kalmaza örnek vereceğim. 15 yaşındayken ben o hocamızın elini öpmüştüm. Adı Mahşuk Hoca. Hem tasavvuf erbabı, hem temiz bir insan, güzel bir insan, özel bir insan. Sevilir, bilinir, tanınırdı. Küçükken elini öpmüş, başımı okşamıştı, duasını almıştım. Babamın da yakın dostuydu. Oradan bilirdim. O bölgeden olan Diyaeddin Bey şöyle anlatıyor. Diyor ki bizim köyümüz Siirt'e bağlı bir, işte Baykan civarında bir köy, bir ilçe. Bizim tavuklarımız vardı, horozlarımız vardı işte. Bazen ticaret yapmak için tavuklarımızı keserdik. Onları temizlerdik, içlerini yıkardık. Sonra arabaların geçtiği yol üzerinde dururduk. O geçen yolcular içerisinde o tavukları satın alacak biri varsa ona o tavuğumuzu satardık. Bir gün yine iki tavuğu hazırladım. Yoldum, temizledim. Çünkü alacağım parayla geçimimi karşılayacaktım ben. Ellerimdeki tavuklarla, yolunmuş iki tavukla yola çekildim. Müşteri beklemeye başladım. Arabalar geçiyordu. Hiçbir araba durmadı. Hayli süre de geçmişti, zaman da geçmişti. Biraz sonra bir araba geçti. Sonra bir 15-20 metreden sonra şoför frene bastı ve araba durdu. Ben de müşteri alacak herhalde diye sevindim. Nasılsa bugünkü çocuklarıma götüreceğim ekmeğin parası çıktı diye sevinçle arabaya doğru koştum. Elimde iki tavuk vardı poşet içerisinde. Pencereyi açtı. Şoförün yanında oturan, baktım bölgenin çok sevilen, tanınan hocası olan Maşuk Efendi'ymiş. Tanıdım onu tabii ki. Bana dedi ki, evladım dedi. Evladım dedi, Bu tavuklar satılık mı dedi. Ben aniden dedim ki hayır efendim, bunlar hediyelik. Bunlar satılık değil dedi. Nasıl yani dedi. Dedim ki efendim siz alacaksanız size hediye, başkası alacaksa ona satılık ama size hediyedir. Dedi ki olmaz oğlum. Biz hediye almaya şu anda ihtiyacımız yok evladım. Tavukların parasını söyle, seni burada bekletmeyelim. Biz de paramızı verelim, tavuğumuzu alalım götürelim. Geceleyin pişiririz dedi. Ben yemin ettim. Vallahi dedim, Allah'a yemin ederim ki bu tavukları götüreceksiniz ve ben sizden bir kuruş para almayacağım. Çok ısrar ettim. Elini öpmeye gayret ettim. Elini çekti. Öyleydi özelliği. Elini öpmek istediğinizde elini vermezdi. Uzaklara bakardı. Etkilenirdiniz bakışlarından. İnsanları severdi, merhamet ederdi, sevgi gösterirdi. İnsanlardan bir şey kabul etmezdi. O kadar ısrar ettim. Dedim ki ne olur bana bu iyiliği yapınız. Siz bu kadar güzel şeyler yapıyorsunuz. Ben bir tavuk benim kendi çiftliğimden bir sürü tavuğum var. Ne olur beni kırmayın. Beni onurlandırın bu hediyemi. Hani hediye reddedilmez dedim. Zorladım, zorladım, yemin ettim, billah ettim. Baktım ki sonunda dedi ki peki tavuğunu alın dedi. Üzmeyelim onu. Diyaeddin Bey'i üzmeyelim dedi. Tavuğunu verdim. Kasaya koydum arabanın. Tam gidecekken pencereyi açtı. Bana baktı, yanına yaklaştım. Bana bir şey söyleyecekti belli. Dedi ki Diyaeddin, buyur efendim dedim. Bir gün dedi inşallah ödeşiriz dedi. Bir gün ödeşiriz inşallah dedi. İnşallah efendim dedim. Araba hızlandı ve gitti. Arkasından sevdiğim bu hocanın arkasından baka kaldım. Maşuk hocanın. Sonra bir müddet sonra Mekke'de vefat ettim duydum. Doğrudur, 75 yılında Mekke'de vefat etmişti. Ben her umreye, hacca gittiğimde mutlaka Hatice validemizin hemen dibinde olan mezarlığına ziyarete gider, Fatiha'mı okurum. Acizane bir öğrencisi zamanında elini öpmüş biri olarak duasını manevi dualarında efendim feyiz almak için. Bir müddet sonra, yani bu hadiseden belki bir yıl, belki 2 yıl sonra bu Diyaeddin Efendi bir kaza geçiriyor.
İlginç bir kaza geçiriyor. Köyündeyken, evindeyken, bir gün hayvanlarıyla uğraşırken ayağı bir çukura basıyor, bir çukura değiyor, takılıyor bir arka arkaya giderken çukura. Bütün o gövdesiyle, koca gövdesiyle efendim bir çukura, taşın üzerine düşüyor. Diyaddin Efendi'nin, Diyaddin Bey'in sırtında efendim belinde ciddi bir hasar oluşuyor. Ve bir tarafı felç oluyor. Yani inme iniyor. Onu hemen bir battaniyeye sarıyorlar. Bir arabaya koyuyorlar. İşte Baykan, Siirt, Diyarbakır, Batman neresiyse doktorlara götürüyorlar. Doktorlar diyorlar ki yani iyileşmesi mümkündür belki hasar itibariyle. Efendim filmleri çekince görüyorlar. Hasar itibariyle belki günün birinde düzelir ama o tamamen artık yani Yüce Allah'ın vereceği şeye göre, şifaya göre bizim yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Neticede o belinden aşağısı sıkıntılı bir darbe yemiş. Yani hem belden aşağı ve hem de yukarısı ciddi bir sıkıntı, ellerini ayaklarını kullanamıyor. Böyle bir sıkıntı geçirmiş. İnşallah günün birinde şifa bulur, tedaviye devam ederiz dediler. Ümitsiz bir şekilde. Diyaddin Bey'i köyüne getirdiler. Bundan sonrasını Diyaddin Efendi anlatıyor. Diyaddin Efendi anlatıyor. Bir gece yatağımdaydım. Sürekli yatağında yatıyor. Kalkamıyor artık çünkü. Uykuda, derin bir uykudaydım. Gecenin ilerleyen saatlerinde uykumda baktım kapı açıldı. İçeriye Hoca Efendi, Mahşuk Hoca girdi içeriye. Ben tabii şaşırıyorum birdenbire onu karşımda görünce, kaç yıldır görmemişim, vefat etmiş. Onu yanımda görünce birdenbire seviniyorum. Yanıma doğru geliyor. Bütün şefkatiyle, bütün inceliğiyle diyor ki, Diyaddin Efendi neyin var? Rüyada tabii ki. Diyorum ki hocam ben felç oldum. Bana inme indi, darbe yedim. Ben kalkamıyorum. Çok fazla hastayım ben. Dedi ki rüyamda bana, Diyaddin Efendi nerede ağrın var senin? Dedim ki efendim kollarımı oynatamıyorum. Ayaklarım çok kötü.
İstediğim şekilde hareket edemiyorum. Sıkıntım var efendim dedim. Dedi ki, hele bir bakayım sana. Üzerimdeki yorganı o temiz elleriyle kaldırdı, yorganı sıyırdı. Yorganı sıyırdıktan sonra elleriyle bütün vücudumu, omuzumu, belimi, omuzlarımı, her tarafımı sıvazladı. Sonra bana dedi, Diyaeddin Efendi. Efendim hocam dedim. Sende bir şey yok ki dedi. Sen iyisin dedi. Ben yine, efendim hastayım ben dedi. Ben rahat hareket edemiyorum. Dedi yok yok, senin bir şeyin yok. Sen ayağa kalk bakalım hadi Diyaeddin dedi. Elimi tuttu, ayağa kalktım rüyamda. Dedi bir adım at Diyaeddin, adım attım. Dedi ki bak bir şey kalmamış senin. Allah seni iyileştirmiş dedi. Dedim ki evet hocam, siz dokundunuz. Allah bana şifa verdi. Yürüdü. Kapıyı açtı. Bana her zamanki tebessümlü haliyle bana döndü ve dedi ki, Diyaeddin Efendi, şimdi ödeştik mi? Kapıdan çıkmadan önce bana baktı. Diyaeddin Efendi, şimdi dedi, ödeştik mi? Kapıyı kapattı ve çıktı oradan. Allah katında duası makbul insanlar vardır. Allah'ın sevdiği özel kulları vardır. Dünyadayken de bereketler, öldükten sonra da bereketler. Azim bir imanları vardır. Dertleri Allah'tır. Kalpleri Allah'la beraberdir. Sevgiliye muştaktırlar. Dünyaya emaneten geldiklerinin farkındalar. Emanın farkındalar. Sevgiliye aşıklar. Dünyaya tapınmazlar. Dünyaya meyilleri imanlarını geçmez. İmanları her şeyin üzerindedir. Azim bir yakinleri vardır. Diyaeddin Efendi diyor ki, şimdi ödeştik mi dedi. Sonra kapıdan kayboldu. Kapının kapanmasıyla beraber ben birden yatağımdan fırladım. Uyku hali bitti yani. Baktım ki ayaktayım. Üzerimdeki inmeden hiçbir şey kalmamış.
Anladım ki Allah lütfetti, ödeşmeye geldi. Şimdi ödeştik mi demişti. Ödemişti.